Merhaba sevgili Kova burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün genel açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalıma abone olan herkese tekrar teşekkür etmek istiyorum. Ve biliyorsunuz bunlar genel açılımlardır. Dileyen yükselen Ay ya da Venüs burcunda kontrol edebilir. Şimdi ilk olarak ağırlıklı enerjiniz ya da durumunuzla ilgili çingene kartlarından 3 tane kart seçeceğim. Daha sonra tarota geçeceğiz. Kova burcu. Bir kere daha. Evet sevgili Kova burçları, şimdi bu dönem özellikle partneriniz olabilir, ex partner olabilir, aklınızda kafanızdaki kişi olabilir ya da çok değer verdiğiniz bir kişi, ama genellikle bunun daha çok duygusal ilişkiler manasında olduğunu düşünüyorum. Bu kişiyle tekrar bir araya gelmek, tekrar birleşmek, küslük varsa bu küslüğün giderilmesi gibi, belki de uzun zamandan beri görmüyorsanız tekrar görmek gibi bir fırsat karşınıza çıkabilir önümüzdeki günlerde. Yine özellikle önümüzdeki günlerde ticaret hayatınızla ilgili önemli gelişmeler yaşayabilirsiniz. İşinize fazlasıyla odaklanabilirsiniz. Belki de bazılarınız kendi işini kurma yolunda çeşitli adımlar atabilirler. Bu yolda ilerleyebilirler ve bu atacağınız adımlar size gerçekten başarı ve sonucunda para getiriyor olacak gibi gözüküyor sevgili Kova burçları. Yine en son kartımıza da bakacak olursak özellikle hayatınızda etken yaşlı bir dişil enerji figürü, bir kadın figürü olabilir bu. Hayatınızda önümüzdeki günlerde etkili gözüküyor olacak. Bu kişi maddi hayatınızla ilgili size katkıda belki de yol göstermek manasında, destek vermek manasında destek olabileceği gibi belki de duygusal hayatınızla ilgili de etken bir kadın figüründen, yani dişil, daha doğrusu dişi bir enerji figüründen bahsediyor olabiliriz. Yine bazı arkadaşlarımızın bu yaşadığınız birleşme, duygusal hayatınızda yaşayacağınız bu birleşme iş yerinden tanıdığınız bir kişiyle ilgili de olabilir. İş yeri aşkı olabilir. Şimdi bakalım tarot ne diyecek? Kova burcu genel. Evet. Kova burcu genel.
Kova Burcu genel. Kova Burcu genel. Şimdi ilk sıra sevgili Kova burçları, önümüzdeki günlerde hali hazırda tabii yaşıyor olabilirsiniz. Ruhsal durumunuz, duygularınız, düşünceleriniz, yapmak istedikleriniz vesaire vesaire. İkinci sıra eğitim, kariyer, para. En son sıramızda ilişkiler. Bu partnerle ilişkiniz olabileceği gibi duygusal manada sosyal çevreniz, arkadaşlarınız, eşiniz, dostunuzla ilgili olabilir. Evet sevgili Kova burçları, şimdi özellikle ruh halinize vesaire bakacak olursak demiştim. Şimdi önümüzdeki günlerde iki karışık durum yaşayabilirsiniz ya da iki farklı konu hakkında farklı farklı tavır alabilirsiniz ya da bir konu hakkında çelişki yaşayabilirsiniz. Şöyle ki bir tarafınız, eğer bir olaydan bahsediyorsak, tek bir olaydan bahsediyorsak olaylara mantıklı yaklaşmak, mantıklı kararlar almak, iyi okuyup tartmak, iyi biçmek gibi bir hal ve tavır almak isteyebilir önümüzdeki günlerde. Ama bir taraftan da olaylara duygusal yaklaşabilirsiniz. Yani daha böyle ruhunuzla, bu bir aşk ilişkisi olabilir, iş ilişkisi olabilir, hayatınızda almanız gereken diğer kararlarla ilgili olabilir. Ama dediğim gibi iki farklı düşünce arasında gelgitler yaşayabilirsiniz. Ne yapmalıyım? Mantıklı mı olmalıyım? Duygusal mı olmalıyım? Gibi gibi. Biri de aynı zamanda kral, biri de kraliçe. Fark ettiyseniz eğer sanki iki farklı duygu ve düşünce arasında gidip gelme gibi bir durumun söz konusu olabilir. Ama aslında ikisi de baskın. İkisi de kral ve kraliçe modunda. Yani o yüzden belki de hangi yönde gitmeniz gerektiği konusunda biraz tedirginlik yaşayabilirsiniz. Yine önümüzdeki günlerde özellikle çalışmak, çalışmak, çalışmak mottonuz olacak gibi gözüküyor sevgili kova burçları. Daha fazla çalışmalıyım, daha fazla kariyer elde etmeliyim, daha fazla para biriktirmeliyim ya da bir plan projeniz vardır. Onu daha fazla ortaya çıkarabilmek, daha iyi ortaya çıkarabilmek adına kendi işimi kuracağım, daha fazla hazırlık yapmalıyım gibi gibi. Dediğim gibi böyle bir iş konusunda fazlasıyla efor sarf edebilirsiniz önümüzdeki günlerde. Eğitim, para, kariyer vesaireye bakacak olursak ikinci sıraya.
Özellikle iş yerinde bir takım insanlarla sevgili kova burçları fikir ayrılıklarına, ego mücadelesine girebilirsiniz. Bir takım kavgalar ya da tartışmalar içerisinde kendinizi bulabilirsiniz. Yani kötü niyetli insanlar olabilir, kötü niyetli olmayabilir ama o sırada fikriniz uyuşmaz vesaire. Böyle bir egoların çatıştığına, egoların tatmin olmaya, ettirilmeye çalışıldığına şahit olabilirsiniz önümüzdeki günlerde. Siz de bir mücadele içerisinde olabilirsiniz. Karşınızdaki de kendi fikrini oldurtmaya çalışır. Egolar çatışır, çıkarlar çatışır vesaire. Böyle bir döngü içerisinde kendinizi bulabilirsiniz. Ama ne olursa olsun eğitim, para ya da kariyer. Bununla ilgili güzel gelişmeler kapınızda ve değişiklikler kapınızda gözüküyor. Belki de bu yoğun çalışma enerjisiyle birlikte olabilir sevgili kova burçları. Dediğim gibi iş değiştirebilirsiniz, daha istediğiniz bir işe geçebilirsiniz. İşinizi geliştirme yönünde karşınıza çeşitli adımlar, güzel fırsatlar çıkabilir. İşinizde ya da işte paranızda, maddi durumunuzda, eğitim hayatınızda büyüme ve gelişme imkanlarıyla, fırsatlarıyla önümüzdeki günlerde karşılaşabilirsiniz. Bu mücadelelerden belki de talihli bir şekilde, anlatabiliyor muyum? Kavgalardan çıkabilirsiniz. Yine özellikle size gelen bir teklif var gözüküyor sevgili kova burçları. Bu teklif öncelikle çok böyle iddialı, çok böyle büyük bir teklif olmayabilir. Ama bu bir somut teklif. Küçükten de olsa somut bir teklif ve belki de emeklerinizin karşılığını alacağınız bir teklif. Bir pozisyon teklifi olabilir. Bir miktar elinize para geçebilir vesaire vesaire. Ama dediğim gibi küçük de olsa somut bir şeyden bahsediyoruz. Evet. Şimdi yine özellikle ilişkiler vesaire kısmına bakacak olursak kupa 8'lisi kart. Özellikle bunun biriyle birleşeceksiniz, bir araya geleceksiniz demiştim ya. Hali hazırda yaşanan bir durum olduğunu düşünüyorum sevgili kova burçları. Birinden uzaklaşmışsınız sanki ya da belki de biri sizden uzaklaşmış ya da karşılıklı. Ve bu bir duygusallıkla ilgili bir uzaklaşma ve bu kişiyle ilgili zaten dedim ilk çingene kartlarına baktığım zaman bir birleşme, bir tekrar bir araya gelme gibi bir durumunuz söz konusu olabilir. Çünkü duygusal bir uzaklaşma yaşanmış gözüküyor açıkçası. Yine aynı şekilde ilişkinizde bu birden fazla kişi olabilir, partnerinizle ilgili olabilir. İlişkilerinizin ya da bu kişiliği, o kişiliği ilişkinizin daha fazla geliştiğini, ilerlediğini, daha böyle çiçeklendiğini, daha böyle doğurgan hale, verimli hale geldiğine şahit olabilirsiniz. Bu ne demek? İlişkiyi bir üst aşamaya çıkarmak, sevgili konumundan partner konumuna taşımak, partner konumundan evlilik konumuna taşımak. Yani bir gelişme ve ilerleme durumunda olabilirsiniz açıkçası duygusal hayatınızla ilgili sevgili kova burçları. 3 kartlık açılımlarda merkez enerji kartları da en önemli kartlardan biridir özellikle.
Ve baktığımız zaman duygusal hayatı ilgilendiren güzel gelişmeler ve gelişimler, büyümeler açıkçası gözüküyor. Kartları da kendi etrafında yorumlayacak olursak kendisiyle birlikte. Yine özellikle bu büyüyecek olan ilişkiyle ilgili olabilir, gelişecek olan ilişkiyle tutkulu, ateşli, arzulu yeni bir başlangıç yapma fırsatı önümüzdeki günlerde hayatınıza giriyor olacak sevgili kova burçları. Bir teklifle karşılaşabilirsiniz. Belki de teklif götürecek olan sizsiniz diyorum. Genelde cinsiyete göre değişir bu şeyler. Ama tutkulu ve arzu dolu bir başlangıcınız açıkçası gözüküyor sevgili kova burçları. Şimdi bu İmparatoriçe kartına tekrar dönmek istiyorum. Büyümek, gelişmek vesairenin yanı sıra hatırlarsanız ilk etapta Çingene kartlarından yaşlı kadın kartı seçmiştim ve yaşlı bir kadın duygusal hayatınızla ilgili etken olabilir demiştim. Aynı şekilde bu yaşlı kadın kartımız da yine İmparatoriçe kartımızın kendisi de olabilir. Yani bu kişiyle tekrar bir araya gelmeniz ve birleşebilmeniz adına şu birleşme kartını ortaya koyalım. Bu kişiden, bu yaşlı enerjiden, yaşlı ya da işte bunu olgun enerji olarak da yorumlayabilirsiniz. Yardım ve destek görebilirsiniz. Evet. Şimdi bakalım meleklerden mesaj ne? Kova burcu genel. Kova burcu genel. Belki de bu arkasını dönüp giden siz değil, karşınızdaki kişiyle ve onun tekrar geri dönüşüyle ilgili de olabilir. Sonuçta bir birleşme var. Evet. Şunu seçeceğim. Evet. Karıştırırken bu kart gözüme çarptı ve nedense bunu alacağım içime doğmuştu. Kartınız kendini ödüllendir kartı sevgili kova burçları. Son zamanlarda kendinden çok veriyorsun ve senin için almanın zamanı geldi. Kendini anlamlı bir biçimde ödüllendirmeye zaman ayır. Bu verme ve alma dengesi enerjini, ruh halini ve motivasyonunu daimi olarak yüksek bir seviyede tutmak için gereklidir diyor size. Yani belki de çok fazla çalışıyor olabilirsiniz. Çok fazla zaman mesai harcıyor olabilirsiniz. Belki biraz dinlenmeye, belki biraz kendinizi şımartmaya da ihtiyacınız vardır diye düşünüyorum. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.